Meybalan. Aziz Taba takipçileri, Evi Şehri programından Türkmen Kardeşlik Ozağına hoş geldiniz. Şimdi de değerli konağımız Ersen abi, e, Başkan yardımcısından Ersen abi hoş sen programımıza. Hoş, hoş, sağ olasın ol, Allah razı olsun. Özü tanıttıran programımızdan Ersen Hanımcı Osman Ersen Arslan müşrah Türkmen Kardeşlik Ozağının ee, başkan yardımcısıyam. Muhalif 1960 e, Erbil doğumu. Harada nasıl mahallede? E, ee, Kanakada. Erbil mahalle Kanakada olmuşum ben. E, ee, İlç okulunda orta iptidayda bunu çarçıda bitirdim. Kasamaş'ta bunu. Naksı ilde. E, ee, 60 68'de 69'da iptidayını bitirdik. Nasıl çatıştaydı? Rahmetli baba oradaydı. Var oradaydı. Orada yaptı. orada. Yani orada başta Ondan sonra 75 derece bir de döndük. Caldı Erbil'e. Erbil'e döndük. Burada da işte Mütoğuslar'ın Mütoğuslar'ın Dersler'i de bitirdik. Ondan sonra Mahat Ededer'in bir malimini bitirdim. Biz e, Katür Şuman olarak yani ben yardıma gelir. Birinci Mütoğuslar'dan yani takriben 31-12-74'te her ocağın biraz açılmamıştı biz bu mücadelenin içindeydik. Yani İliç bine düşman kardeşlik ocağını verindiler. Eee, kaladaydı. Bir meştep taksis etmişler. Hükumi. Onu bakladık, bitirdik, tamam ettik. Dediler bırakın bir yeri tutmuş. Güzel bir malumattı. Ama hardaydı bu makarın. Biz de Biz de Ortada. Halis Antik'in. Aha Kan yani. bir okul var. Başkan. O ki çıxdı bunu, onu bize verdi ilk sefer. Doğramatçı bir küçük doğramatçı cəmi olur. Ha, ha, onu hə, hmm, onun anladım. Ha biz de bir tane çıxan alırız. İyi de indi ə, Həmzə Osmanın biraz bahsiniyle. E, o, harada nene muallid ne neçə idi, nə işlərdi? Allah afiyet olsun, öyrüden bana Hamza Həmzə Osman Yunus. E, 1930 doğumu neden oldu? Hmm. Ee, yani meşhur idi, e, ne Erbil'de diraset de idi. O idi, Allah affetsin, İhsan Şerzade ee, idi. Doğram, İhsan Doğramatı, yani bir yerde okunmuşlar bu o zaman burada. Bilmiyorsan, nasıl maştabda? Ben de Erbil'i Erbil Hı -hı. Yani ben eşlikime göre, yani özünden eşlikmişim. Erbil Uğur'un orada okuyuplar. Ondan sonra, iade edildiğinden sonra, ticaretten Türk mühendisliği mesela. Ticaret ne işlerdi? Şirketler vardı, şirket Mallard yani bu Mallard, elektronik var, elektronik var yanımda, elektrik yani inşaat arabayat Televizyon, radyo demişti. böyle şey. Televizyon yoktu o zaman, radyo vardı, hmm. gram vardı, cihaz vardı, gramların biri lazer oşla kadar kalmıştı, odanızda tepliş olundu bitti apardılar onu anlamadım yani onu Britanya şirketi ona hediye etmişti. Bizim sıbırsı derdirdi, yani Britanya'da bir teher radyo vardı, iki karabas vardı atalar da atala çok idi. Dirman oturdum bu radyonu iki kahrabadan döndürdüm bir kahrabaya paketledim gönderdim Britanya'ya. Bir Britanya'dan manın yoktu oradan şey geldi. E talep geldi dedi özü uşaklar o aile o buyurunca bizim şirketimizde haber işlerine biz ne seyildi bu radyonu edebilmedik iki kahrabaya bir sen ne zaman döndürürsen. Fa onun üzerine bir bir üç radyo gönderdiler o Radyoydu, müsezzileydi, grabiydi altımda da bir bevuş semaydı. Çok bevuş yani. Bir vapiyat gibi miydi? Cet zamanlara kadar yanımızdaydı. Biz mesela her şeyi bugün biz ihtimam bilmiyorduk. Biz Fethi'de da olduk. Resim çıkarsaydı. Hesabı gayri hesabıydı. Yok maddi ayasından. Bizim manevi ayasından. O da bizim aramızda cetti. Allah affetsin. Çok yardım severdi. Yani bir tabiat vardı. Şeyi de vardı. Ee, mesela sayara cetilerdi. Traktör satardı. Yani sıfır sayarı cahitlerdi, satardı. Aynı indi de ziyatım şirket zihandı, bu sene şirket sardı. O vaktinde sayarı cahitlerimiz sıfır satarmış. Şey, eski gerez Bağdat inşasında, e, Veli Tayyistan inşasında, indi oğlup da harfsa öde diye deviyi. Ben yadıma cahilir bu. Veli Tayyistan inşasında idmenciler, müşahidim onu tayalar için Bunlar hepsi benim yadımdaydı. Adam bir de mesela bir tabiatı var idi, imkaniyeti çok vaklıydı. Yani bir tabiatı var idi, belik yerlerine Mesela olduğunu milletinin ayağı altında meselerdi, milletin başı çiçek milletin severdi. Yani adam millet sever bir insan idi. Fakir da yardım ederdi. Mesela bazı ailelerin zahirlerinde, kışlık, yazlık, hamsin temin ederdi. Ama zorluk değişti. Bir bela zorluklar geldi. Sen bilsen Irak'ın ne kadar eksat başlayacaktır. Mecbur oldu yani ticaretini bıraktı. Yani bazı umurda bazı şirketlerde iflas iprasi etti bıraktı yani ne dedi diğerleri kaldı da. Fazıl den da laf Allah affetsin, bıraktılar bıraktı erbile bir fetra bıraktılar. İde Aslan abi e, ne tür uşağ var idi? Biz alt kardeşler adı. Alt kardeş, kardeş üç <laughs> bazı, bir üç bazı abi dedim ailesiydi Müzeyyen. Ondan sonra Juliet bir üç kardeşimizdi. Ondan sonra ben benden evvel Yaşar. Ondan sonra ben Ersen. Benden de sonra ya bazı Ondan da sonra Cüşen e, Cüşen'den sonra Cengiz, Cengiz'den sonra Savaş, Savaş'tan da sonra Oral, Oral'dan da sonra Akrabazımız Zehra. <laughs> Hemimizin de adımız Türkçü koyuptu. <laughs> yani he, Zehra'nın adı, o da Allah affetsin, öyle de hem Hazretler dedi, Hazretlerim onun adı. Allah <laughs> affetsin Onun adı Zehra koydular. <laughs> Ersan abi, şimdi bir namaz sıcalak Khan'ı Yani bazı insan var, diğer Çömür Khan'ı nedir? Yani neden gelip bu şey biraz bahsede. O yeri de haraydı. Blamız tarifi neyle, bak ne bilsin? Çömür Hanı asıl bu Allah affetsin. Yani biz e, şeylere bakarız. Mesela bizim bir uç kozağımız Yunus Ağa. Yazılıp kabrinde Yunus Ağa. Bu Yunus demiş üç hanıymış. Bir kanser içinde, iki tane de masraf rafi değil de kalsın da. Erbil ansası, ensası, bank ensası. Bankın ensası. <laughs> Bankın ensası mübaşarıdan 650 metre o khan idi. Ee, yani insan karardı içinde. Yanışasındaki 450 metre de orada hayvan karardı. Ellilerde, mesela köylerden, atraptan, dağlardan ne cahitirirler? Ee, çömür cahitirirler. Peynir cahitirirler. Yoğur cahitirirler. Koz cahitirirler. Mesela... E, ne Kuru üzüm cahitirirler. Bu şeyler cahitirirler. Her yatırırdılar getirirler hala, kanı getirirler. Khan aynen bütün hesabıydı. Fene nerede kanını endirirler bunları. Çolukhanı kocam alarmış. Kakarmış, aynı alva çimin satarmış. Bunlar hayvanların da koyarmışlar o bir kanı. Şey hayvan kanıdır. Orada kalarmış. Bunlar kalarmış. bir cizli Hatta malları satardılar. Yogurt satan ayrı bir yericilerdi. Mesela pendir satan ayrı bir yericilerdi. Bu çöber kanı. Bunun tarihi çok ayrı bir tarihtir. Yəni vaxtında mən uşaq idim, yadıma gəlir. Eee belə millətsevər insanlar orada yığılırdılar. Amığanın oxta indi istirdim məni sorumluğdan nə əlaqəsi var Çömür xanından, Türkmənlə məsələdir. Amığanın, yəni Vədadəfəndənin babası Çükənadı, Amığədir Amrəşid, yəni Xurşid, Rəşid zümrədlə. Fə Xurşid ağadan, yəni Rəşidtən bisət اول olur. Fə adam burlar ağa. ...ve Rusjetler ne olacak değil, bize hadi yarın amarga, yani Rusjetler bize basına, hadi yarın amarga. Faba bizi o vardı orada yani, biz uşağıdık. Mesela indide teşekkürler, cüzümüz nerede, biz bunun ihtimalde birinci cüz iptelaydım, zaman ata olaca, Mesela şiir diye şeyi derdi, insanlar gelirdi, ben oldu çok insan mesela sana ne ben, ben orada tanımışam, hadi canane, orada tanımışam. E Zəmal Xataq orada tanımışam. Vəraqbaş orada tanımışam. Azad Bilal orada tanımışam. E Salah Həmərdan orada tanımışam. Latif Həs töfiq, doktor Bəşir, Biz Bəşir Həddadın Amse orada tanımışam. Yəni bular yoxdur. Bəşir Həcniyuri orada tanımışam. Biz bular o biz o şagolaraq məsələn ağanın qardaş uşaqları, Həmzə Əsmanın o uşaqları. Biz bularu ordan tanıdıq balar oturardı bizdə buların ağzına necə bir müdarris, bir muallim sələşir, bir ustad mühazirə verir. Biz buların ağzına bu hardıq. Türkmən bəsi, tələtarın bəsi, Musulun məsələn yuris millə bir yuris, qonaq məsələn peyğəmbərlə digərləri, bir yuris məsələn çərçüş məsələn türkmənlərinin bəsi. Tələffər, məndəli, zırbət, xanəqəni, səadiyyə, yəni biz təzimə qovardı. Yadırğ bəzlə nədir? Yəni biz görməmişik. Yəni şeylərdə çərçüşdən də cəran var idi. Mesela gelirdi, kanda otururlar, sereşirdiler. Yani bizim işkarımız yok idi. Ama Allah affetsin bize derdi. Hacı Miqdad. Yani Hacı Miqdad'ın çok bir devir var idi. Bizim e, Hacı Ali'nin oğlu Hacı Bayız'ın kardeşi Ege Tarısı. Bayız'ın Nazar. E, kerim. Yani Kerim yani çok çok bir devir var idi bu mesele. O da kavimsever bir insan idi. Yani müstemir bunların tevazüleri var idi. Zayda mesela Am Abbas müşahlar oradaydılar. Mesela Fauzi'ydi, Ramzi'ydi, Kazım'ıydı, Abdullah'ydı. Bunlar hepsi oradaydı. Yani Çömür Han'a bakan da demez o Han'da. Diğer de bir oğaz bir indi. Çarşıda bir kışla kalıp Osmanlı zamanında yapıplar. Bir oyuncusunda. Yani böyle izdiham olardı. Akşamlar yani baksa onun evvel sayarı az idi. Bakardı mesela Calepler bazen az sayaraları var idi. Calepler bakardı. Ya diyor bırakarız. Bırakarız sayarı adı. Yer olmaz yani. Sıqamdağı axşam vaxtı qapandılar, bir 15-20-dan bir nöqtə çıxardı yəziyə. Yəni o olmuşdur bir məşhəb. Məsələn, Hayda Said gəribi məndə orda tanıdım. Yəni çox şaxsiya, ermiş olduğu türkmanlardan mən orada onları tanımışam. Məsələn, şeygicilləri, Sənudayların. Yəni Rozau Hazrəşid, Hazrəşid gəlləri, Avni gəlləri, Zəmal, Zəmal Zəmbaz. Zəmal məndə orda tanımışam. Meselən, ıı, şey cilleri, ıı, Bunlar hamsi cərizə rəzərəcərdilər. Otururdular. Yəni ammağan deyib belə dinərdilər. Yəni sənnamə, mütenəmmə bu bir necə deyirlər, bir təcəyəndə bir davranış tariqdarlarına, tarikat veriş bir dinərdilər. Biz sayğı, ehtiram, yəni bir usul vardı, sözündən də çıxılmazdı. O, yəni nifrət yox idi içlərində. Bütün qalbı da sevərdilər. İdi deyə biləcəyik, deyə biləcəyik. Çömər xana. Düşman ilich, yəni ocaq ordan qaynandi. İşte abı şmançlıq milliyətçilik oradan qaynaq oradan qayna. Dalılarda sən özünüsən. Yəni Allah lap etsin. Yəni sən özün məndən ehtimalda yoluna mənim öbürdəki çıxsan, bəs yetişibsən. Yəni mənim rəhmatlı babam Həmzə Osman Allah lap etsin. Həyatını milliyətçilik zənnə qurdu. Həyatını milliyətçilik zənnə qurdu. Təbbü Çömər Xanının tələbası idi. Orda bu ocaqda təxarrüc edib. Həh. Bu çöbbə ocaqda, bu ocaq Çömər Xanının nəticəsidir. İşte isə buna gət. Həh. Abı ocaq İndi bu Azərbaycan gəldirdi, gördü, arkadaşlar da gördülər. Yəni bu binanı Əböyüdə dövründə yapıldı. Bu yanışada ki binada Cənəabıüdə binanı yaptı. Bunu heç bir yer bizə müsahidət etmədi. Yani. Yəni, yəqinəndirəm. Naqsa dövlət <cəlləcəllətə> varisə desə biz bulara hüqumat chim desə biz bulara bir dinə yürmüşük binə yapmaqsın, casim biz boşluğumuzda desin. Bu binanı öz paramızla yapmışuq. Yox, əhli paramızla şəxsi. Ocağı məsələn bir təziz var. Bütün munazamətləri təzizləri var. sarf etmek yerine yıkıştırdı, birleştirdi böyle. Kalktı bunu yaptı. Ondan sonra kalktı bunu yaptı. Ben mesela, züruf, Şimdi, oldu ki onu bitirerken o da mesela zuruf, ne diyorlar, dolar seyri de dünya pahalı oldu, yapabilmedik böyle kaldı. Bizim niyetimiz buydu, onu yapak bitirerken, buranı yıkarken, buranı bir meşru edelim. istismari... yani nezi temmül zaten bizim için para getirsin. O da kısmet olmadı. İle Ersan abi, Çömür ne geldi başına? Alıp. Dükkan olup indi. Dükkan olup. Ama, ben... ama şey arkasındaki, Kulakan arkasındaki indi kadar lazım kalıptı. Gerat seyre karazı. Aha. Gerat seyre kalıptı. Rahmatli Hamza Osman'ın e, kabri hardadı. Erbil kabrinin şeyden, de, Beğuş kabrinden. Ha yani, Zalb bazarın işçilerin arkasında. Kimler var o kabirde o çevrimde kısım akrabalar? Kocalarım oradadı, benim hem Yunus Ağa oradadı, hem Osman Ağa oradadı. E, ee, kocam Hacı Emil ee, nenemin babası yani. Eyle de, o dedi, de, de, Hacı Mahsin ile Hacı Yasin, Yasin e, Plibis, Erbil'de başvurdu. E, Ustad Abdülkhalik'in Allah'a affet etsin, Abdülkhalik müderris İngiliz'iydi. Dali. E, şeydi, İngiliz'iydi böyle bir zaten. Hiyaydı İngiliz'iydi. Onun babası, Abdülbaki'nin babası Allah'a affet etsin. babası, yani dayılarım oradadılar. Ee, bizim e, indi yani böyle oldu bir kabrik, kabrinde mesela dayızlarım oradadı, nenem oradadı. Biz, bizim çok oradadı. Mesela babamın dayızlar uşağılar oradadılar, babamın dayı uşağılar oradadı, dayılar oradadılar. Indi bizim e, o gün Cengiz'den bir güzel bir şey, kardeşim zencizden konuştuk. Yani Cidağın, bizim indi Yunus Ağa'nın kabri, bizim kabrimizin içinde diyor ki, kimdendi? Kanunlardandı. Kanunlar Zelikaya cilleri. Zərlə xatan babamcıları, dayışağı bir uşağıdılar. Yəni er bir həmsi bir bir qısındı. Yəni bu gün kimsə erbizə de deməsin, mən mənəm. Er bir özü bogadadı. Er bir həmsi bir bir qısındı. Kimsə deməsin, mən filan ananıyam. Mən filan ananı istənim. Mən filanın ağasıyam, yoxdur belə şey. Er bir həmsi bir bir qısındı. Bax indi bizim qodramız Yunus qanunlardandı. Mənə cənciz lazıq qoymuşdu oğla ora. Kirlərdən adları çıxarağın. Yəni bizim babağımızın amca uşaqları, dayı uşaqları, məsələn, bibi uşaqları baxaq kimdirlər, belədirsə yoxdur. Yeah. Oğlu biz bular biləğin. Yəni mən çox-çox gəlir bir dənə cinə məsələn, cənabı Şahin bir dənə mən sənin o etdiyi fəallıqlardan çox-çox razıyam. Yəni inan səni 3000 insan azdı bu gün. Yəni görən hər zaman baxaram, yəni hayrar ollan. Bu cadiyyətçə siyasət yərsən, getsən müraciət etsən, qabrı yapmarsın, pəklə bağçın. Məsələn, zibil atmağa gətsən, mənə itməğa gətsən, məna əsə maalesef maalesef. Türkçe'de de Yani sen sen o kanundan olan, diriyden olan ha sen başarı dolusun. Esimiz bir şeyler kabul et var. Var. Doğru değil Yani eşitmişsem yani, bu kanaatını da canım maalesef olmaz böyle şeyler var. Ee, Ersan abi, Ömer Çalabı Cili'de ne kısımlı var? Kabirler var, çevrimiz için. Yani bizden hamdüşü ağırlar. Ne neden Mesela Ömer Çalabı e, Talabı, e, nenemin hamdüşüdür. عثمان وستر زبر نعم زبر تلعبنا نعم عم سد ايه ايه عمر ده زبر ده ايه محبوب ده يونس من عم سد لبنان يعني عم شاغر يعني تلعبه ما شاء الله حمس بس قسم مزلا اين ده لازل الى خمس بلاد تشوق وقت جاد اه شيء عبد الكريم تلعب يعني شاوز علاقات سوى شيخ عبد الكريم حزم الله oğlu Qaddas Allah'a usul ve Allah affetsin özlerini. Amağa Allah affetsin, bunların dövrüşleriydi. Hacı Miğdad bunların dövrüşleriydi. Bunu, bu mesela Nicatürk'ü ortaya hazır ama ona bu çok bir acayip bir meseladır. Rahmetli babam uşağı idi, diri ciderdi Hacı Allah. Ee, bilsen merkezleri haradadı şeydi çetteçeler ilçe ba, ilçeydi kalada. Diri biz uşağı idi, orada oturmuştuk. Həzimalı oturmuşdu, bilsən, bütün məhəllələrdən arıxdan su keçərdi. Evləri su çıxardıçılardı, anardı bir löyünü qoyanardı. Diri oturmuşdu orada. Diri bağ ağacının altında idi, bu suyu həvələ dağıdırdı. Suyun coğğanını dağıdırdı. Hə də ağada gülünü dağıdırdı, gülürdü. Diri biz də uşaq dedik nə idi? Diri qaplardan həzimalı qaxın qatısı. Diri biz də qaxdıq. Diri dedik daq qon oldu, bizə baxdıq, aşmandan çamır top düşdü. Gülürdü. Bizə dedi onda həzimalı yardarəsi. Dedik, "Mən həz nədir bu?" dedi Tilafer'de filan şeyh bahçesinde işleri zorga atırı, şitirler atırı, Ben de buradan dağıtıram, o da kızı bir çabıra Tilafer'den kalaya Bunu da diyeyim ben Babamın dayısı Fettah, Rauf Fettah'ın babası Vaktinde Erbil'de Yahudi var idi Beladık Diri Rauf Fettah'tan bir Yahudi münakaşa ederler Diri Fettah, bazar mesulüymüş ki yani tarihta şeyh

Ya cüce işler, hadi mümla ya cüce işler, hadi mümla xadriyana. Bacht cüce bu, hadi sana. Bu cüce işler hadi mümla xadriyana. Oturun, Sen ne tıba özü dambılar oldu. Muğla, mana şeğlada özü baya oturdu mu? Nasıl? Diye insanlar var. Onun sızsız mukabeleler zana difaydan ...bizim ciğerimiz serin olur, hoş olur. Yani içinde mukaddes mukaddes insanlar var. İçinde iyi insanlar var. Yani maalesef hayf indi ...olmazdı bu pazarımın ana tarafında yapsınlar. Yani yer yok idi ille burada yaptılar. Maalesef. Ersan abi çok memnun olduk e, bu Güzel bir malumatlar aldık rahmetli Hamza Osman... ...ve Cumhurkanı'ndan. Çok sağ olasam memnun oldum. Allah razı olsun. Aziz tabağa takipçileri... Bu gün də bir də programımızı sona erdirdik. Şan və Əhsan Qalğın Allah səmalarladı.